Bunu hatırlıyorum.
Harikaydı değil mi?
Kovboy filminde oynadığımız bir sahne.
Hayır, bu bir film değil Violet. Bu bir gerçek. Hepsi yaşandı. Fareler beni çalmışlardı ve gerçekten de rol yapmıyorlardı.
Bu fareler seni çalmamıştı Dandelion. Seni kaçırmıştı. İşte bu gerçekti. Ama bu resim hepimizin oynadığı filmden alınmış.
Hı? Hayır, doğru değil. Bunların hepsi gerçek ve yaşandı. Kutudaki oyuncak ayı ve kovboy sahteydi.
Tamam, vazgeçtim.
Ne konuşuyorsunuz tatlım? Aa, sen rüya gördün herhalde.
Hayır, hiçbiri rüya değildi. Büyüklerle yaşanan her şeyi anlatman gerekiyor. İlkbahardı ve büyük çadır kurulmuştu.
Hayır, hayır, biraz durun çocuklar. Hırkalarınızı giymediniz.
Ne kadar heyecanlılar. Daha önce hiç film seyretmediler.
<laughs> Endişelenmeyin. Herkese yetecek kadar yer var. Blueberry Tepesi'nin bayları ve bayanları hoş geldiniz. Ben Paolo ve film yapımcısıyım. İnsanları filmler gösterebilmek için aylardır ülkenin etrafında dolaşıyorum. Bugün Blueberry Tepesi'nde olmaktan dolayı çok mutluyum.
Ah, hadi.
Ve bütün kalbimle inanıyorum ki...
Hadi başlatın artık. Hadi. Hadi.
Peki, hadi başlayalım. Ve eğlenelim.
Evet.
Şimdi seyredeceğiniz çok özel bir film. Son filmin Paolo'nun Treni.
Evet, işte başlıyor. Çok heyecanlı.
Hadi başlıyor. Şuraya oturun.
Bakalım neymiş.
Ay, çok heyecanlıyım.
Oturun
Başlıyor.
İşte başlıyor.
Evet, sonunda başlıyor.
işte başlıyor.
Hadi bakalım.
İşte başlıyor. Tamam, susun artık.
Şerif. Teslim ol.
Aa, ne oldu? Ah, kaçıyor, kaçıyor. Ah.
Artık hiçbir yere kaçamazsın, teslim ol.
<laughs> Neden kendin gelip beni yakalamıyorsun kovboy? Bende daha çok numara var, unutma.
Oyuncak ayım anne.
Ah, kaçıyor.
Artık elimden kaçamazsın korkak. <laughs> Bundan daha iyisini yapmalısın.
Hey, şuraya bakın.
Aa, Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Buna inanamıyorum. Tam da Şerif suçlunun icabına bakmak üzereydi.
Yerinde.
Ama bu olmaz.
Bugün tekrar çalıştırmamın imkanı yok. Bunu söylemekten dolayı üzgünüm ama bugünlük bu kadar.
Ne zaman başlayacak?
Biz çok eğleniyorduk ama.
Yarın seyredebilecek miyiz?
Tabii, söz veriyorum.
Artık eve gidelim çocuklar, hadi.
Heyecanlı yerinde bitti.
Hmm. Bence film makinesinin hızından dolayı problem çıktı.
Hmm?
Hadi gidelim.
Makara sona doğru hızlandı gibi.
Doğru söylüyorsun. Bazen bu aleti kullanırken hızını ayarlayamıyorum. Ama sanırım onu tamir edebilirim.
Tamir edebilmek için gerekli aletler evde var. Neden bize gelmiyorsun?
Bence harika olur.
Paolo bize gelebilir mi baba?
Tabii gelebilir. Üstelik yemeğe bile kalabilir. Bize filmin sonunda anlatırsın.
Hepiniz çok naziksiniz. Davetinizi büyük bir zevkle kabul ediyorum.
Yaşasın!
Harika.
Yaşasın!
Prenseslerle ilgili film çektiniz
Trenin üstünde film seyretmek zor değil miydi?
Hadi.
Gördün mü, hırsız çocuğun oyuncak ayısını çalıyordu. Çocuk oyuncak ayısı olmadan nasıl yaşayacak şimdi?
O sadece bir filmdi Dandelion. O gerçek bir çocuk bile değildi ve kovboy da gerçek değildi.
Hayır, gerçek bir çocuktu, onu gördüm. Sen de gördün öyle değil mi? Evet, gördün. Ben de sizinle gelmek istiyorum.
Evde kalmak zorundasın Dandelion. Yan komşuya odun kırmaya gidiyoruz. Oraya gelirsen çok sıkılırsın.
Hadi gidip kardeşlerinle oyna çocuğum. Sonra görüşürüz.
Hı hı.
Başardın Papi.
Oo.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sen harika bir tamircisin.
Hayır, bu gerçekten çok basitti.
Biliyorsunuz ki yarına kadar gösterimiz yok. Ben de sizinle vakit geçirmek istiyorum.
Bizimle vakit mi geçirmek istiyorsun?
Yemektekiler gibi bize hikayeler anlatacak mısın?
Daha da iyisini. Size kendi filminizi çekmenize yardımcı olacağım. Bunu hak ettiniz.
Gerçekten mi? Bizim filmimiz mi? Ha Paolo, bu harika.
Ben yıldız olmak istiyorum.
Aa, ben de, ben de, ben de olmak istiyorum.
Ne, tabii ki ben.
Bir
Lütfen.
Hayır ben.
dakika çocuklar. Film çekerken oynamak kadar başka şeyler de heyecan vericidir.
Ha?
Mesela filmi yönetirsin diye bir yönetmene, hikayeyi yazsın diye bir yazara ve bir de ses kaydediciye ihtiyaç vardır.
Ben yazar olmak istiyorum.
Evet, ben de olabilir miyim?
Yönetmen olabilir miyim? Ben de oynamak istiyorum.
Hepiniz harikasınız. Şimdi sadece sesleri kaydedecek birine ihtiyacımız var. Aa, ve işte ses mühendisimiz geliyor.
Hı? Ben ses falan çıkarmadım.
Kendi filmimizi çekeceğiz.
Sesleri sen kaydedeceksin.
Kendi filmimiz olacak.
Harika değil mi?
Hayır, bence hiç harika değil.
Ha?
Oyuncak ayısını kaybetmiş çocuk oradayken burada gülmemiz hiç de hoş değil. Anladınız mı?
Ne?
Aa, ama sana söylemiştim, o gerçek değil. O sadece bir film.
<laughs>
Doğru. O sadece bir filmdi Dandelion. Oyuncak ayı hala film makinesinin içinde. O sadece filmdeydi.
Hı? Ne? Ayı film makinesinin içinde ve siz hala çocuğa geri vermiyorsunuz, öyle mi? Siz çok kötüsünüz.
Hey dur.
Aa, sizler çok
Dur, dur dedim, dur.
Ama
acımasızsınız.
Aa, ah.
boş verin.
Ha?
Birkaç dakika içinde gelip her zamanki gibi onunla oynamamız için yalvaracak. Her zaman böyle olur.
Haklısın. Evet, biz en iyisi o olmadan başlayalım.
Ben onlar gibi acımasız olamam. O küçük çocuğun üzülmesine izin veremem. Gidip o küçük çocuğun ayısını geri alıp ona vereceğim. Onun gibi tren istasyonuna gideceğim. Eminim onu biri görmüştür ve bana evinin yerini söyleyebilir. Hmm. Aha, etrafta hiç kimse yok. Oyuncak ayı geliyorum, bekle beni.
Oyuncak ayısını görünce çocuk çok sevinecek. Ama önce kutuyu açmak için büyük birini bulmalıyım. Hı? Aa! Çabuk saklanalım. Hadi Dandy. <laughs> Bu ne harika bir fikir Dandelion. Çok iyi bir fikir.
Boston treni saat dörtte hareket edecek. Son durak Vineland ve Soggy Bottom. Lütfen yolcular yerlerine otursun.
Aa, olamaz, yine geç kaldık. Treni kaçıracağız.
Acele edelim yoksa teyzemden azar işiteceğiz.
Teşekkür ederim. Biletlerinizi onaylatmayı unutmayın lütfen.
Üç dediğimde bavul vagonuna doğru koşuyoruz. Bir, dört, aa, hayır. Beş ve üç. Koş. Hadi koş.
Nereye oturmak istersin? Cam kenarına oturmalıyız. Dışarıyı daha iyi görebiliriz, değil mi?
Hey!
Hı?
Yardım edebilir miyim?
Oyuncak ayısını kaybetmiş bir arkadaşıma bakıyorum. Ayısını trenin camından attılar.
Ailen nerede senin ve tabii biletin. Biliyorsun ki biletin olmadan trene binemezsin.
Aa, benim biletim mi?
Hı hı.
Aa evet, biletim babamda. Babam da bavulları taşıyor. Bilirsiniz ki bavullar çok ağırdır.
Peki çocuğum. Ama buralardan çok uzaklaşma olur mu? Yoksa baban seni bulamaz.
Ay, ucuz atlattık. Hı. Şimdi gizlenmek için bir yer bulmalıyım.
Biletler lütfen. Teşekkür ederim.
Aa.
Biletler.
Hadi ama tren gidecek mi kalacak mı? Bütün gün burada bekleyemeyiz.
Evet, burada bekleyemeyiz.
Ha.
Ayrıca teyzeme hediye de almadık.
Evet, çok haklısın. Eğer eve elimiz boş dönersek bunu bize pahalıya ödetir. Bunu biliyorsun.
Son anda yetiştik değil mi? Ama başardık. Artık trendeyiz tatlım. Hmm, burası biraz kokuyor ama hiç önemli değil.
Ben yavru tavşan kokusu alıyorum.
Hey, bu teyzemin en sevdiği yemek değil miydi? <laughs> Evet küçük tavşan. Demek bu trene kaçak bindin.
Ee, ne diyorsun? Yani prensim zehirli elmayı mı yedi? Ah, olamaz. Bu haber kalbime bir hançer sapladı. Bayılacağım.
Bayılıyorsun.
Tamam. Hadi biraz e, su iç prensesim. E, e, a, suyu unuttum.
Aa!
E, su nerede?
Aa!
E, su nerede?
Aa, aa, ay! Ne yapıyorsun?
E, ama suyu bulamadım.
Beni tutmadın.
Ayrıca bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum. Kim replik veriyor?
Hı,
Aa, kim mi replik veriyor? Ee, Hiç kimse. Her neyse, sözlerini yanlış söyledin.
Ee,
Prensese yaklaşana kadar ona su vermeyeceksin.
Sen ciddi misin? Ben daha henüz hazırlanmadım. Üstelik o benim kardeşim.
Ama bu senin rolün Mistletoe. Benim yakınıma kadar geleceksin, o kadar.
Ne? Hey, sakinleşin majesteleri.
Oo. Oo.
Öncelikle ben bu rolü istemedim. Ben prens olmak istiyordum. Bu kıyafet de çok çirkin ayrıca.
Tamam, sakinleş bakalım ve bir çözüm bulalım. Madem rolünü sevmedin, e, sen prens ol ve uşak rolünde ise ben oynayayım.
Tamam ama önce saçımı düzeltmeliyim. Ve biraz uzanacağım.
Ha?
Oyunculuk yeteneği olmayan insanlarla çalışmak çok yorucu.
Sen kendini dünyanın en iyi oyuncusu mu sanıyorsun? Sen sürekli tükürerek konuşuyorsun bir kere.
Ah!
Hey!
Tamam, tamam. Bunu daha sonra hallederiz. Şimdi hemen eşyaları toparlayın. Film çekimine ormanda devam edeceğiz. İyi anlaşmamız gerekiyor. Ve benim ses mühendisi olan Dandelion'ı bulmam gerekiyor. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, hiç görmedim.
Aa, babam bana yabancılarla konuşmamam gerektiğini söylemişti. Özellikle de kötü kokuyorlarsa.
Hmm.
Ama
evet, ama bizler iyi yabancılarız. Biz Bad Boy ve Clovet kardeşleriz ve senin babanı iyi tanıyoruz.
ve biz senin babanı iyi tanıyoruz.
O bizim arkadaşımız.
Babam mı?
Elbette baban.
O bir tavşan ve senden daha iri.
Evet, bu doğru. <laughs> Siz ne kadar da benziyorsunuz. Tıpkı benim bahçedeki salatalıklarıma benziyorsunuz. Onlar da sizin gibi birbirlerine benziyor. <laughs>
Peki sen nereye gidiyorsun? Belki sana yardım edebiliriz kızarmış tavşan. <laughs>
Daha demek istediği küçük tavşan.
Oyuncak ayısını kaybetmiş çocuğu bulmaya gidiyorum. Kimse yardım etmek istemedi. Tek başıma kaldım.
Ha.
Evinin nerede olduğunu bilmiyorum ama onu bulacağım. Oyuncak ayısı film makinesinin içinde.
Eğer istersen seni onun evine götürebiliriz.
Tren durduğunda neden bizimle gelmiyorsun? Seni götürelim.
Siz o küçük çocuğu tanıyor musunuz?
Hemen yanımızda küçük bir tavşan yaşıyor ve oyuncak ayısını kaybetti.
Evet, bu doğru. O senin arkadaşın olmalı.
Aa, teşekkür ederim çocuklar. Size çok teşekkür ederim. Ha? Aa, ı, ı. Ah, benim kardeşlerim sizin kadar iyi değiller. Çünkü filmdeki kovboy ve oyuncak ayıyı gördüğümde ve ayı camdan fırlatıldığında onlar benim üzüldüğüm gibi üzülmediler.
Dandelion!
Hu hu, neredesin?
Hadi Dandelion, saklandığın yerden çıksana.
Burada da Şimdi düşünüyorum da belki de ona biraz sert davrandık ha?
Hayır, evde değil. Gerçekten mi?
Olamaz. Film makaram arabada yok. Ve çekime başlamadan önce onu oraya koyduğumdan eminim. O olmadan artık film falan çekemem.
Olamaz. Ona oyuncak ayının içinde olduğunu söylemiştik.
Evet.
Şimdi anlamaya başladım. Oyuncak ayıyı sahibine vermeye gitmiştir.
Hayır. Siz şimdi bana onun... Hayır.
İşte burası, burada dur.
Hadi burası.
Sayın istasyon
Küçük bir tavşan gördünüz mü?
Elinde küçük bir oyuncak ayısı olmalı.
Evet, e, platformda babasının gelmesini bekliyordu, hatırlıyorum. Sanırım dört trenine biniyorlardı.
Babası mı? Onu gördünüz mü?
Hayır, o çantaları taşıyormuş.
Ha?
Ama neler oluyor çocuklar? Hey! Hmm.
O gitmiş. Saat dörtteki trene binmiş.
Paolo, olanların hepsi bizim suçumuz. Söyleyin şimdi ne yapacağız?
Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı.
Hadi atlayın. Hemen gidip onu bulalım.
Evet, hadi.
Ve tren istasyonuna geldik. İstasyon amiri bize biletlerimizi sordu. Ama biletimiz yoktu. Biz de burada saklanmaya karar verdik. Hikayem işte bu kadar.
Ne? Ne dedi? Ne dedi?
Hikaye bitmiş.
Aa, gerçekten harika bir hikaye.
Hikayen bittiğine göre neden biraz uyumuyorsun?
Bize de iyilik edersin. Yani sen kendine iyilik edersin.
Hmm.
Hayır olmaz, şimdi uyumak istemiyorum. En çok kim kokuyorsa oyununu oynayalım. Biz her ikinizi de koklayacağız ve en çok kim kokuyorsa o kazanacak.
Dandelion! Biz buradayız Dandelion!
İşte bu
Dandelion! Bak buradayız
Yeni arkadaşlarım geldik.
Seni almaya
Seni almaya geldik.
Sizinle konuşmak istemiyorum. Hepiniz çok acımasızsınız.
Sen de duydun mu? Bir sonraki istasyonda onu alacaklarmış.
Teyzemizin kızarmış tavuğu elden gidiyor Batbob.
Teyzemin kızarmış tavuğu elden gidiyor Clover.
Hayır gidin
Bizi istasyonda bekle.
Sana her şeyi anlatacağız. Orada görüşürüz.
Dandelion!
Aa, Aa.
Hayır. Aa, bu olmadı. Bunlar fare. Hem de iri fareler.
Hemen trene binmemiz gerekiyor. Herkes sıkı tutunsun. Dinleyin fareler. Hemen Dandelion'ı bize verin. Yoksa çok kötü şeyler olabilir.
Biraz daha yaklaş.
Mistletoe sen ne yapıyorsun?
O farelere kimin patron olduğunu göstereceğim.
Hey, canımı yakıyorsun, duydun mu?
Neler oluyor? Dışarıda ne yapıyorlar?
Buna inanamayacaksın ama bir tanesi trene atlamayı başardı. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç de iyi olmadı. Geriye tek bir seçeneğimiz kaldı. Hemen buradan gitmemiz gerekiyor. Çabuk! Şuradan hadi.
Ama, ama artık siz arkadaşım değil misiniz?
Senin arkadaşın falan değiliz. Çeneni kapa yoksa seni...
<laughs> Eve gitmek istiyorum. Hayır, hayır.
Hemen trenin ön tarafına gitmeliyiz.
Siz olabildiğince hızlanmaya bakın. Ben burada tutunmaya çalışacağım.
Sıkı tutunun çocuklar, fareler kaçıyor.
Siz bizi amatörlerle mi karıştırdınız yoksa?
Olduğunuz yerde kalın, sizi uyarıyorum.
Sen beni korkutamazsın küçük kız. Benim dengim bile değilsin.
Sana durmanı söyledim.
Ha? Ha?
Ha? Ha? Ha? Ha? Yardım et! Ay yardım et! Ha? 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 Ay, tamam.
Ay.
Aa.
Bizi geçeceğinizi mi sandınız?
Oradan da çıktılar. Mantar gibi türüyorlar.
Aa, Poppy Periwinkle, çok korkuyorum.
Hemen buradan gidin. Yoksa bu...
Onu trenin altına atarım.
Şimdi göreceğiz.
Sana dur dediğimde durmalıydın. Ha, sıkıysa yakala bakalım hadi hop.
Sakin ol.
Hop. Şimdilik hoşça kal. Senin ineceğin yere geldik işte.
Ay, hayır, hayır.
Aa! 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 Aa!
Hepiniz de muhteşemdiniz. Bu sahne benim yönetmenlik kariyerimdeki en güzel sahneydi. Kameramın burada olmasını çok isterdim.
Sahi mi? Aa, aa. Tam da bana doğru bakıyor.
Şunların haline bakın.
Şunların haline bakın. Çok komik.
Ah, ne kadar da komik. Oh, oh.
Çok güzel.
Harika.
Muhteşem.
Aa, Çok cesursunuz.
Harikaydı. Çok cesur.
Çok cesursunuz.
Tebrik ederim.
Biliyor musun Zinya, bunları iki dakika yalnız bırakmaya gelmiyor.
Tebrik ederim.
Aferin size.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beğendiğinize çok sevindik. Kendi filmimizi yapmak çok güzeldi.
Ama filmden de önemlisi Dandelion'u onlardan geri alabilmekti.
Ve bunların hiçbiri biz eğer o oyuncak ayıcığı şeye geri...
Ve bunların hiçbiri biz eğer o oyuncak ayıcığı şeye geri vermeye çalışmasaydık.
Evet, ama bu sefer yaşananların hepsi gerçekti.
e, şeye... Ha?
Yani bunun anlamı bu film değil miydi?
Ama aynı şey değil.
E, şey, bakarsan...
Evet bir film ama hikayesi gerçek.
Yani Tam olarak film değil.
Bakın, filmler insanların uydurduğu hikayelerden çekilir.
Gerçekten de uydurma mı?
Evet uydurma. Biliyor musunuz çocuklar, bence...
Bu film işini bırakmalıyız.